Dedim ki hazır bugün boşum, evdeyim. Giyecek de bir şeyim kalmadı. <sighs> Çamaşır atma günü. <laughs> Yağmur bitti. Müthiş bir hava var. Yani sabah böyle sağanak gibiydi. Bayağı ağırdı yani. Bakalım. Bugün bu şekilde geçecek. Muhtemelen bunları bekleyeceğim. Sabah yine edit yaptım tabii ki. <laughs> Loadladım ama buradaki ara sıra çok hızlı dönüyor ve içindeki şey de oynuyor. Yani iki katmanlı gibi. O başkasının, benim değil. Değişik bir makine. Birazdan şuradaki numarayı arayıp bunun ödemesini gerçekleştireceğim. Aradım. Şuradaki ışık yandı. Kendi numarasına şey yaptım. Yani bu birinci makine, ikinci makine. Birinci makineye bastım. Şimdi çalışacak. Bu böyle titriyor gibi. Bu benim değil ama çok komik gözüküyor. <laughs> Yarım saatim var galiba. Galiba. Bekleyeceğim işte, yapacak bir şey yok. Birazdan muhtemelen yağmur yağacak ve ben Lidl'ın oradayım. Yaklaşık <laughs> 15 dakika falan yürümem gerekiyor. Bunun dışında Lidl'da çok tatlı bir şey gördüm. Böyle şimdi buradan bakınca ekmek gibi gözüküyor. Buradan bakınca ekmek gibi gözüküyor ama cinnamon roll'a benziyor. Öyle de kokuyor. Buraya özgü muhtemelen. Çünkü hep buralarda görüyorum. Oh my. Şimdi deneyeceğim. Gidiyorum eve doğru. 15 dakika için evde olmazsam muhtemelen yağmura yakalanacağım. Bulutlar çok kötü kötü bakıyor bana. <laughs> Bunu da deneyeceğim şimdi. Durayım mı acaba? Neyse. Bismillah. <laughs> İçinde zencefil de var. Bayağı baskın. Bayağı zencefil var. <laughs> Ama güzel.
Ben beğendim aslında. Baya güzel. Deneyin. Boyuma göre motosiklet yapmışlar. Bu da babası galiba. <laughs> Ay, çok kötü bir espri. Bugün ikinci el dükkanından mont aldım kendime. Baya güzel gözüküyor ama yıkamam lazım. Havayı zaten görüyorsunuz. Böyle kapalı kapalı. <laughs> 10-11 derece falan şu anda. Ama alıştım yani. Alıştım. Şimdi okulun gym'ine gidiyoruz. Neden? Çünkü neden olmasın? Saat 10 ve bugün aslında okulun ilk günü. Yani salı başlıyormuş <laughs> benim derslerim. Şimdi geri dönüşüme çöplerimizi bırakıyoruz. Ve yol çalışması olduğu için ta nerelerden gideceğiz, yürüyeceğiz. Böyle. Spor günleri. <laughs> Bugün spor tarafımdan kalktım diyemem ama dün çok hevesliydim. O yüzden dedim ki yapmam lazım. O yüzden yapacağım. Burası okulun basketbol sahası, burası da gym'i. Şu an sınıftayım. Böyle güzel ama çok biraz küçük ama güzel. Arka taraf belli oluyor zaten. Birkaç kat var. Bu şekilde. Birazdan Game Project 4 dersine başlayacağım. En büyük derslerden bir tanesi, kredisi 7. Diğerlerinin hepsi 3. Yani öyle bir büyüklük. Bakalım. Bizim proje derslerine benzeyecek. Sanırım Unreal Engine göreceğiz. Diğeri de Game Project 2 idi. O da 2D ve Unity'ydi. Bu daha iyi olacak gibime geliyor. O yüzden bunu seçtim. Üşüyorum <laughs> göründüğü üzere. Yağmur falan da yağıyor. Burada hava soğuk. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama maç izlemeye geldik bu soğukta. İki Kajaani takımı birbiriyle yarışacakmış. Bize de beleş bilet verdiler. Biz de geldik. İsimlerini bilmediğim <laughs> oyuncuların. Uuu, çok hızlı başladık.
Yağmur yağıyor. Hava 8 derece falan hissediliyor. <laughs> Belki 7. Buradaki mavi takım Kapa, buradaki sarı ve siyah takım Hakka galiba, ikisinden biri. Şuradan azıcık gözüküyor ama çadır mıdır var ya. Aa. <laughs> Bugün bu Kayani Castle'ın yanında bir böyle festival, böyle müzik festivali bilmiyorum. Öyle bir şey varmış, oraya gidiyorum. Hatta aynen çadır şu an gözüküyor. Onun içinde ne var bilmiyorum ama duman kokuları geliyor. Belki muhtemelen barbekü yapıyorlar da. Filmin bir şeyler izleyeceklermiş. Videolar. İlginç bir şey. Biz de geldik arkadaşlarla da. Bekliyoruz. Çadır çok güzel. Müzik sesleri geliyor galiba. Soğuk olunca bandanamı takacağım. <laughs> Böyle şu an herkesler burada. <laughs> Asıl etkinlik oradaymış. Burada hep ya family friendly etkinlik olarak geçiyor da. Herkes aileleriyle, yaşlılarıyla falan gelmiş. Aa, burada küçük bir şey varmış. Lek gibi bir şey varmış. Aa, millet balık tutuyor. Bir de rastgele diyeceğim onlara. <laughs> Burası çok kalabalık. Oraya hiç girmek bile istemiyorum. O yüzden üst tarafa doğru ilerleyeceğim. Let's go. Bir yerde buldum. Müzik sesi geliyor. Yay. Kocaman bir grup olmuşlar. Şuradalar. Bir de müzik de buradan geliyor. Tavuk burger aldım. Traktördeyiz.
Burada bir tane memorial var. Bu Finlerin Independence'ı için bir memorial. Kocaman, onu geldim bakıyorum şu an gölün oradayım. Hatta teknik olarak kalenin oradayım. Şurası kale. Direkt burası. Burada testereyle yapılmış heykel tıraş mı oluyor artık bilmiyorum ama adı Chainsaw Art olarak geçiyormuş. Bayağı ilginçler. Buradan aşağı gidiyor şu tarafa doğru. Bir dakika, hemen gösteriyorum. <laughs> Ah, buraya kadar aşağı indiriyorlar suyu. Burada da balık tutmak yasakmış. Hop. Çok ilginç. Heikki
Savolainen.
Savolainen <laughs> adında bir olimpiyat atleti varmış. Ve bir sürü bronze, silver, bronze, silver falan madalya kazanmış. Onun anısına yapılan yer burasıymış. Geçen gün arayıp da bulamadığımız yer. Aslında meğer gelmişiz teknik olarak. Çünkü burası da kale. Dün gördüğümüz havalı çadırın içindeyiz. Birazdan marshmallow yapacağım. Buraya geldik çünkü why not dedik. Şu üstteydik, üst tarafı gösteriyordum. Water flow'un olduğu yer. Hani su buraya gidiyor dediğim yer. Böyle. Böyle çok güzel gözüküyor. Suyun yansıması çok güzel.